Sene bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Osmanlı Devleti yenilmiştir. Sene bin dokuz yüz on dokuz Osmanlı Devleti yeniden dirilir. Bizim için her şey ya istiklal ya ölümdür artık.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Kim derdi yarılsın da nihayet yerin altı. Bir anda dirilsin de şu milyonla karaltı.
Topraklaşan ellerde birer meşale yansın. Kim der ki şu milyonla adam birden uyansın.
Kim derdi seher yıldız doğsun da bir evden.
Kaçsın da cehennemler o bir damla alevden.
Canlansın ışık selleri olsun da o damla.
Beş devletin öldürdüğü devlet bir adamla.
Kim derdi ki en son rakamlar da delirsin, on beş asır on beş yılın ebadına girsin.
Dünyaları bir fert, evet oynattı yerinden.
Sarsıldı demirler, evet azmin demirinden.
Mazi yıkılıp gitti, evet fesli kafesli.
Lakin bugünün ey granit bir Nil nesli.
Bir şey ele geçmez şerefin sade adından.
Sen arşı bırak, varsa haber ver kanadından. Gökten ne çıkar? Gök ha büyükmüş ha değilmiş. Sen alnını göster ne kadar yükselebilmiş.
Gökler çıkabildin, uçabildinse derindir. Tarihi kendin yazıyorsan tarih senin eserindir.
Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden.
İnsan utanır sonra yarın kendi sözünden.
Asrın yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen asrın üstünde izin varsa benimse.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben Erzurumlu Fatma Seher Erdem, namı değer Kara Fatma'yım.
Ben Kastamonulu Şerife Bacıyım.
Ben Hafız Selman İzbetliyim. Ben Halim Çavuş olarak bilinen, saçını kestirip tıraş olup cepheye katılan Halime Çavuş'um.
Ben donarak şehit olan Kastamonulu Şerife Bacıyım.
Ben Halim Çavuş olarak bilinen, saçını kestirip tıraş olup cepheye erkek görünümüyle giden Halime Çavuş'um.
Ben Erzurumlu Fatma Seher Erdem, namı değer Kara Fatma'yım.
Ben kalemim ile halkı uyandırmaya çalışan Halide Edip Adıvar'ım.
Daha sayamadığımız nice kadınlarımız, nice çocuklarımız, nice yiğitlerimiz var. Vatan kolay kazanılmadı, kolay terk edilmeyecekti. Biz vatan uğruna, bayrak uğruna dipdiri gelen Türk gençliğiyiz.